Bürkü Akali görünce artık tüylerim diken diken oluyor. Ee,
Adamlar premade. Oğlum X P kaybedeceğim bir tane ya.
çözeriz. Bir şey olmaz. Sen inandığın zaman
Log V V bir şey yaptı ama ha. Ananı avradım.
başaracaksın. Sen inanıyorum ben sana. Ali şu anda klavyeyi falan ısırıyor. Heh, geldi çingene çocuklar.
Minyon da alırsak daha iyi olacak. Oğlum benim bile benim güçlü lan, geri zekalı.
O bilmiyor ki. O nereden bilsin?
Manası bitti kardeşimizin.
Mami bugün konuştuğumuz konsepte ne diyorsun kanki? Yapar mıyız?
Ne? Ben hiç okumadım, yeni kalktım ya.
Alıştırma modunda herkes kendi main char'ını alacak. bir ve beş atacak.
Ee,
Bekleme süresi şey kapalı. Skill'leri spamleyecek sürekli.
evet.
beş kişiye karşı oyun tut- tut- tutmaya çalışacak. Hileyle.
Hileyle mi?
Ha. Yani sadece bekleme süresi kapalı ama.
O nasıl iş ya?
Skill'lerin bekleme süresi kapalı.
Olabilir.
Işınlanma falan yok.
Info var mı şeyin? Jungle'ın.
Görmedim. Görmedim valla.
Tamam, demek ki şunu atlayacağız.
Ben
Minyonları alabilsem çok güzel olacak ama. Tamam, botta burada adam.
Büyük, büyük ihtimal. Aynen.
seni görüyor.
Ben perma iteyim o zaman ya. Bu adam manası yok ya.
Ali çıkacak bence.
Çıkmam lazım şu an.
Flash koyacak.
Tamam, manası kalmadı.
Ah.
Lan aa kırmızıyı öldüm. Ha siktir. Skill elimden çıkmadı.
Ben bu akıllı.
Ah, ah.
Ya bir dakika.
Neyse teleport at.
Konuşamıyoruz biz.
O seni duyuyor. Onun mikrofonu kapalı sadece.
Atlayalım mı şeye? Diyeceğim ama vuruyorlar ya.
Ben bota yürüyorum.
Ben zaten Lulu'yu atlamam artık.
Sen bir botta yürü kanka.
Hep öbürüne.
Tavuğa çeviriyor direkt.
Geldim, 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 geldim.
Kanka kanka kanka.
Öldü o.
Gel lan buraya.
Alın size görüş bir de.
Atlıyorum.
Atla. Atlayabiliyorsan.
Atlayamıyorum.
Tamam.
Koç buna dive ya.
Ben çıktım.
Ama ne yaptınız ya? Bilenmiş size.
Hmm.
Aa. Efe hemen pişman et bunları. Her skor aldığında şey yaz Efe bunlara.
Bana doğru, bana doğru, bana doğru.
Damal bacanak yaz.
Tamam geldim.
Tamam. Flash yok adamın. Ama sen kesemezsin ki ya.
Koşuyorum lan. Az dayan koşuyorum. Dayan.
Sen de öldün koç büyük ihtimal.
Dayan.
Güzel.
Dayan. Ka- kaçabildiğin kadar kaç. Kaç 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 kaç.
Aynen aynen T P atacağım ben de.
Kaç kaç.
Ananı avradını ya.
Ulan.
Kestim ya.
Atlayacağım buna.
Al, lan ultin yok.
Öleyim bari de. Neyse.
Geldim. Onda flash yok değil mi?
Yok.
Gel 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 gel. Yürü.
Koç. Keseceğiz. Eyvallah kanka.
Öldüm değil mi? Öldüm.
Adam mal gibi durdu la tuhaf bir şekilde.
Oğlum ne vuruyor la bu bu kadar?
Ultiyi salla. Ultiyi salla sadece.
Ultiyi attım.
Güzel. Ben de geliyorum oraya bu arada. Gol yok ki sağ. Lulu'yu keseceğim, tamam mı?
Ben zaten
Geriye.
Önüne doğru at.
acının tiryakisi olmuşum.
Öldü o. Bu kadar.
Yana yana öldüm.
Güzel.
Akali yürüyor olabilir. Evet yürüyor Akali.
Akali buraya yürüyor. üçte üç için gelecek. Çıkın çıkın.
Bak al, alır üçte üç.
Alamaz ki.
Akali o.
Alamaz. Bir stun, bir stun. <laughs>
Kaşınsa evet.
Ben bunu keseceğim ya.
Biraz daha minyon alayım.
Ejder'e totem atsanıza.
Kaç kaç. Hayır. Hayır ya. Kesemedik. <laughs>
Kule gibi ananı avradını ya. Vallahi kule gibi.
Canı çok azdan. Ben gelebilirim oraya.
Aşa aşağıyı kesebilirsin belki.
Oğlum flash ne attım ben? <laughs>
Akali sana geliyor olabilir.
Panik flash.
He?
Bence o ayı bende.
Bunlar ejdere girecek Ali. Ali bunlar ejdere girecek.
Diyorsun.
Aynen.
Yani itip girecekler muhtemelen.
Ayı bence buralarda.
Ayı oralarda zaten de. Diyecektim.
Tamam, dalabilirsin koç.
Bekle bekle. Bekle bekle.
Tamam.
Oo, Akali aşağı inmiş. Yürüyerek geldi çocuk.
Eyvah sıçtık.
Akali mi aldırıyorum?
Adamsın lan.
Tamam.
Adamsın. Flash'ı da gitti. Tamam, sıçtı blok daha bu wave'de oynayamaz.
Geleceğim buraya.
Ne var orada?
Totem falan varsa kesin.
Şu biraz şuraları derin tutam lazım.
<laughs>
Aha ayı sende. Bıçaklı karı yok burada.
Roller değişti. Ayı oraya gelecek, ben burada gideceğim ama ona, ona göre oyna.
Sıkıntı yok kanka.
Voli orada.
Adama
Hepsi burada. Hepsi burada.
Sen git o zaman, biz kule altına geç.
Tamam, başla ultiyle. Başla ultiyle. Leon ultisi.
Ay amına koyayım, arındırma attı o.
Tamam, o kendini koruyacak mecbur. Stun yedi. Stunladım.
Bir daha yedi.
Akali de geldi. Akali. Arkanızda Akali.
Aa beni kesiyor. Siktir, öldük. Ulti atacak.
<laughs> Akali sıkıntı gibi sanki.
Aa benden hızlı herif.
Ben ormandayım ya.
Ama engel mi?
Gank falan.
Değil. Keseceğiz.
Ölme lütfen. Çok güzel.
Ne yapıyor? Koridor donduruyor.
Sana geliyorlar. Yukarı geliyorlar iki kişi.
Gelsinler ya.
Gelsinler mi? Ha kaçtın sen zaten. Kaçamadın.
Yok kaçarım ya.
Gel gel.
Karşımda em- emoji atıyor bir de bana.
Bunlar buraya oynayamazlar ya. Malphite yarı can kaldı.
Evet geliyor.
Alalım koç. Ben vurayım mı?
Başla başla geliyor, ben buna okeyim.
Tamam, bot lane'i de gördük. Güzel.
Bence buraya girebilir mi?
E, öldün sen. <laughs> Salak. <laughs> Koşa koşa geliyor ölmeye bir de.
Buna dalmamız lazım.
Oğlum bu ne ya?
Ama ben <laughs> adamı size getireyim dedim de. <laughs>
<laughs> Bu adam da şaşırdı.
<laughs>
<laughs> Şeyin toprağın etrafında döne döne bir hal olur.
Gelin bota bir çökelim ya.
Beni görüyor mu acaba? Rünüm yok. Göremiyorum.
Dalma la bana. Eşşoğlu eşeğe bak.
Ha geri gel geri gel geri gel.
Ha
Gel gel gel.
ne?
Merhabalar. İsmim Serdar Yılmaz. dört milyon zeratım var.
Var mı bana yardım?
Koşuyorum ama yok, sana yardım yok. Çık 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 çık, kaç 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 kaç.
Neyse sağlık olsun diyelim ya.
Kırmaya geliyorlar. Siktir git köyüne şimdi.
<laughs> Eşşoğlu eşek ya.
Hoppa, orası tehlikeli.
beşte beş attı.
<laughs> At soru işaretini.
<laughs> O nasıl oldu lan?
Efe, Efe at soru işaretini.
Aha, aha şunu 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 skin. Koç sana bakıyorum ben.
Lan kule bende, kule bende, kule bende. Ölüyordum ha.
<laughs>
Bak geldi farmı çalıyor.
Ama bir tane vuruş atmışım.
Sen bir daha penta atarsın.
Tamam mı?
Malphite'ları yok. Siz bottan devam edin bu arada.
Bak böyle bir şey yok hayatta.
Devam edin, devam.
Tekrar söyleyeyim.
Sana bundan sonra penta yok Efe. dörtte dörtten sonra çalıyorum.
Devam edin, bottan alın kuleyi abi.
Ben de quadra görünce dayanamıyorum. Pentayı çalıyorum.
<laughs>
Ulti bekletmeyen görürsün sen.
Burada base attırma.
Tamam salın artık. Ben saldım bak. Mid- Mid'deki adam da geldi. Sal orayı.
Hala iki tane potum var maç
Flash attı ama.
Tamam tamam güzel. Koç bırak.
başından beri.
Koç bırak geldi. Voli geldi. Voli geldi. Voli geldi.
Geldim lan ben de. Bizde satmak yok.
Koşuyorum ben de. on saniye, dokuz saniye, sekiz saniye.
Ha gördü beni.
Koç yakaladık koç.
Nerede o lavuk? Geldim ben de.
Tamam.
on saniye ultim. Nerede o totem?
Çıkalım buradan barona. Barona barona.
Tamam olur olur.
Ayı nerede ayı? Nesi var? Hala M R kasmamış. Arsız köpek.
Tamam baron alalım.
Tabii base'ini at.
Barona giriyoruz ha. İki kişisiniz orada, haberiniz olsun.
Tamam. Yo, ben rahatsız etmeye girdim.
Oğlum kaybetmeyin orayı bak.
Yo yo. Beni kesemezler. Efe beş ve beş atacağız. Karşımda A D C oynasana. En sevdiğim.
Tamam burada adamlar ya. Ejder alabilirsiniz. Oo en sevdiğim en sevdiğim.
Hadi girelim. Ben tanklıyorum resetlenmesin diye. Malphite ultisine dikkat. Aha ayı zıplıyor. Ayı yere inmiyor.
Ama bu ne ulti ya? Abi bu ne ulti ya?
Hoppa. Çalmaya geliyorum.
Hani Malphite sanki benim amına.
Kim aldı bunu?
<laughs>
G G V P diyelim ya. Daha çok geleceğim. <laughs>